Hata ve kusurlarından dolayı, günahlarından dolayı tövbe etmesi veya tövbe-i nasuh etmesi, bir de mürşid-i kamilin önünde yapılan tövbe. Bunlar arasındaki farklar ve incelikler.
Şimdi şöyle, tabii güzel bir sual. Tövbe her vakit yapmamız gereken çok mühim bir hadise. Zaten Allah Azimüşşan Kur'an-ı Mübin'de siz günah işleyip tövbe etmezseydiniz, eğer siz günah işler tövbe eder olmasaydınız, ben günah işleyip tövbe eden kullar yaratırdım yeniden diyor. Evet. Şimdi şeytan çalışır, çabalar, bize hata yaptırır, günah yaptırır. Fakat biz tövbe edince şeytanın beli kırılır. Bütün emeği boşa gider. Bütün emeği boşa gider, beli kırılır şeytanın ve askerlerinin. Şimdi yalnız elbette ki bir insanın kendi başına verdiği sözle birkaç kişinin huzurunda verdiği söz bir değil. Mesela kendi başına dese ki ben şu işi yapmayacağım, bu sigarayı terk edeceğim dese, bir de birkaç kişinin huzurunda ben söz olsun bu sigarayı terk edeceğim derse, o sözü biraz daha kuvvet bulur. Bu zahirde. Hele hele bu sözü, bu tövbeyi, şimdi asıl tövbeye geldi. Bu tövbeyi Allah dostu zannettiği, Allah dostu bildiği, veli bir zat olarak kabul ettiği bir kimsenin huzurunda <coughs> tövbe yaptığı zaman en önce <coughs> Allah Azimüşşan'a söz vermiş oluyor. Sonra o Allah'ın dostunu da şahit ederek ona da söz vermiş oluyor. Bu arada başka ne oluyor? Başka o mübarek zatın şahsında ve onun vesilesiyle Peygamberimiz Efendimiz'den o zata kadar gelen bütün nur şahsında ve onun vesilesiyle Peygamberimiz Efendimiz'den o zata kadar gelen bütün nurani silsilenin onda olan ruhaniyetinin yardımlarına mazhar oluyor. Anlatabildim mi?
Ve sıradan bir tövbe olmuyor. Ve o zat ona dua ediyor. Tövbesinde sebat etmesi için Allah'a yalvarıyor o zat. Ya Rabbi, bu kimseyi ahdine vefa eden sadıklardan eyle diyor. Ve bu tövbeyi mübarek eyle diyor. Bu inabeyi mübarek eyle diyor. Kabul et diyor. Ve bütün şu halimizden, şu anki halimizden Resulullah Efendimiz'i ve diğer her gün okuyup hediye edeceğimiz Enbiyaullah'ın ruhaniyetini ve Evliyaullah'ın ruhaniyetini ve Piran-ı Kiram Hazretlerinin ruhaniyetini de bu halimizden haberdar ile onların şefaatine, himmetine bize nail eyle diye dua ediyor. Ve onların hepsinin manevi himmeti ve yardımı gelmiş oluyor. İşte onun için bir mürşidin önünde yapılan tövbe ile öyle kendi başına yapılan tövbe kabili kıyas değil. Anlatabildim mi? Evet. Başka sual. Şimdi bu şekilde tövbe edip tarikat-ı Ali'ye girmiş bir müminin hali nedir? Mustafa ile beraber arabayla gidin de gelin inşallah.
Bence.
Hali nedir böyle tövbe etmiş, tarikat-ı Ali'ye girmiş, sağlam bir tarikat-ı Ali'ye girmiş kimse? En azından her sabah ders icabı 3 İhlas bir Fatiha okuyacak. Peygamberimizin ruhuna hediye ettim, sen vasıl eyle ya Rabbi diyecek, Allah'a yalvaracak. Bütün peygamberlerin, pirlerin ruhlarına hediye ettim diyecek. Her gün onlara okuduğu duanın sevabını bağışlayacak. Melekler bu okunan duanın sevabını peygamberimize iletecekler. Diğer peygamberlere ve Evliyaullah'a iletecekler. Ya Resulallah, falanca bu ümmetinin bu sana hediyesi ya Resulallah diyecekler. Diğer peygamberler öyle, diğer veliler, pirler öyle. Peki şimdi o mübarek zatlara bu hediyeler gidince şu ümmetten, şu kuldan elbette ki onlar da karşılık dua edecekler, şefaat edecekler, himmet edecekler, hediye gönderecekler. Şimdi her gün bu alışveriş oluyor. Haberiniz olsa da olmasa da her hediye ettiğiniz Fatiha Peygamberimize ulaştırılıyor. Diğer peygamberlere ve evliyalara ulaştırılıyor. Onlar da her birisine mukabil hediye gönderiyorlar, şefaat, himmet ediyorlar. Bunu yapmayan bir kimse, bunu yapan bir kimsenin seviyesine ulaşabilir mi? Ulaşamaz.
İşte bir de Peygamberimiz Efendimiz bir hadis-i şerifinde ağız tadını bozan ölümü sık sık hatırlayın buyuruyor. Ağız tadını bozan ölümü sık sık hatırlayın. Yine Tarikat-ı Aliye vasıtasıyla tefekkür-ü mevt dediğimiz her gün en azından birkaç dakika ölümünü düşünüyorsun. Öldün, gözünü kapattılar, çeneni bağladılar, ayaklarının baş parmağını bağladılar ki böyle ayrı donmasın diye. Soydular, yıkadılar, kefenlediler, tabuta koydular, omuzlarına aldılar, götürdüler, namazını kıldılar, kabristana geldiler, eşilmiş mezarına seni indirdiler. Bunları görür gibi düşünüyorsun. İndirdiler. Üzerini örttüler. İmam telkin verdi. Kalabalık çekildi. Münker nekir geldi. Rabbin kim? Nebin kim? Dinin nedir? İmamın kimdir? Nedir? Sordu. Sen diyorsun Rabbim Allah, dinim İslam, Nebi Muhammed Aleyhisselam, İmamım Kur'an. Bunu söyledikten sonra başlıyorsun. Bir tesbih, estağfirullah elazim, estağfirullah. Bir tesbih yalvarıyorsun, eleman ya Rabbi, eleman ya Rabbi. Bir tesbih, Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala seyyidina. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala seyyidina Muhammedin manası ne? İnsanlar bilmiyor. Ya Rabbi, Peygamberimiz Hazreti Muhammed'i dünya ve ahiret meşakkatlarından emin et demek, dua etmek. Peygamberimize sen böyle dua deyince Peygamberimiz de sana mukabil şeylerde bulunuyor, ikramlarda bulunuyor. Ondan sonra Allah çekiyorsun kalbine bakarak. Kalbin açılıyor, Allah, Allah, Allah demeye başlıyor. Ondan sonra Peygamberimiz tevhidle imanınızı yenileyin. Ondan sonra hiç olmazsa günde 100 defa La ilahe illallah, La ilahe illallah, La ilahe illallah diyorsun ve imanını yeniliyorsun, imanını güçlendiriyorsun. Tarikat-ı Aliye bu demek. Bunu yapmayan bir kimse, her gün bunu yapmayan bir kimse, bunu yapan kimseye kavuşabilir mi? Buna imkan var mı? Yok. Yoktur. Tarikat şeriatın özüdür yani. Allah Azimüşşan ayet-i kerimede şöyle buyuruyor. Bismillahirrahmanirrahim. Abdülkadir Efendi gel, sana yer yaparız. Ayakta kalma, gel. Nice nice alimler var, bilginler var. Devam ediyor ayet-i kerimede. Devam ediyor. Kimmiş o akıl sahipleri? وَالَّذ۪ينَ يَذْكُرُونَ اللّٰهَ قِيَامًا وَقُعُودًا وَعَلَى جُنُوبِهِمْ وَيَتَفَكَّرُونَ فِي خَلْقِ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ. O yerin göklerin yaratılışını Yaratılışındaki ayetleri bilen, anlayan insanlar kimlermiş? Onlar ki ayaktayken, otururken, yanları üzerine yatarken Allah'ı zikrederler. Ve yerin, göklerin yaratılışını tefekkür ederler de Rabbena ma halekte haza batile subhaneke fekina azaben nar derler. Ey Rabbimiz! Sen bunları boşa yaratmadın. Sen bizleri ateşten koru derler. İşte yüksek akıl sahibi bunlar. Kimlermiş bunlar? Allah'ı ayakta, otururken, hatta yan üstü yatarken zikredenler. Gördünüz mü şimdi zikir neymiş, ne kadar mühimmiş. Öbür tarafta zaten önceki ayette söyledim Bismillahirrahmanirrahim. Ela inne bi zikrillahi tatmainnul kulub. Ancak kalpler Allah'ın zikriyle itminan bulur. Agah olun, ayık olun diyor Allah Azze ve Celle. Ve bunlar bir silsile olarak birbirini tamamlıyor. Öyleyse bu ayetler içerisinde Tarikat-ı Aliye'nin ehemmiyetini iyice düşünmemiz lazım. Yani tarikatsız da cennete girdirir. Farz değil, şart değil, öyle bir şey söylemeyeyim ama bu ayetlerden düşünün. Düşünelim inşallah.